Şekildeki üç eş ikizkenar üçgen köşelerinden birleştirilerek düzgün altıgen elde ediliyor. üç ikizkenar üçgen ile oluşturulan bu şekildeki alfa açısı kaç derecedir? Şimdi bunlar neymiş? Bunlar ikizkenar üçgenmiş ama biz açılarını bilmiyoruz. Ama buradan altıgen oluşturduklarından, düzgün altıgen oluşturduklarından buradaki açıları yüz yirmi derece olduğunu anlayabiliriz. O zaman bu kenarları kaç olacaktır? Eşkenar oldukları için bu kenarları otuz derece olacaktır. Hemen burada yerine yazalım. Küçük açılar otuz derece, büyük açılar da yüz yirmi derece olduğu için buraları yazıyorum yüz yirmi şeklinde. Burası da kaç derece? otuz derece. Burası üç yüz altmışa tamamlayacağından yüz yirmi artı otuz artı yüz yirmi artı alfa diyorum. Bu kaça eşit? üç yüz altmışa eşit. Alfanın değerini de buradan doksan olarak buluyorum. Cevabım C seçeneğidir. Yukarıdaki şekilde A B K eşkenar üçgen, B C H K kare ve C D E F G H düzgün altıgendir. A B bir birim olduğuna göre A E F'nin alanı kaç birim karedir? Şimdi A B bir birimmiş. Bu üçgen eşkenar olduğu için burası da birdir diyebiliriz. Burası bir ise burası da birdir. Bura bir olduğuna göre bu kare olduğundan bütün kenarları birdir. Burası da altıgen olduğu için bütün kenarlar birdir diyebiliriz. Şimdi buranın alanını nasıl bulacağız? Taban çarpı yükseklik. Yüksekliği nasıl bulacağız? Yükseklik burası, tabanını da bir olarak biliyoruz. Yüksekliği nasıl bulacağız? Öncelikle üçgeni çizelim. Üçgenin bu yüksekliğini bulacağız. Eşkenar üçgen olduğu için burası altmış, burası doksan, burası da otuz derecedir. doksanın karşısı kaçmış? birmiş. doksanın karşısı bir ise otuzun karşısı sıfır virgül beştir. altmışın karşısı ise yani dik üçgenin yüksekliği kaçtır? sıfır virgül beş kök üçtür. Bunu da kök üç bölü iki şeklinde yazabiliriz. Buraya geldik. Yükseklik direkt kare olduğu için birdir diyebiliriz. Buraya için bir. Buraya geldiğim zaman şuradan bulabilirim. Buradan bir dik indirdiğim zaman yine üçgen oluşturuyor. Şu şekilde bir üçgen oluşturuyor. Burası yüz yirmi derece. Bir tane dik indirdim. doksan oldu burası. Burası otuz. Burası da altmış oldu. doksanın karşısı bir ise otuzun karşısı kaçtır? sıfır virgül beştir. altmışın karşısı kaçtır? Kök üç bölü ikidir. Burası da kök üç bölü iki çıkacaktır. Şunu ortadan ikiye ayırdığımız için. Buranın yüksekliği de kök üç olarak bulunacaktır. Toplam yüksekliğim ne olacak? Kök üç artı kök üç bölü iki artı bir olacaktır. Burayı da düzenleyince üç kök üç bölü iki artı bir şeklinde bulduk. Burası yükseklik. Alanı nasıl buluyorduk? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yüksekliğimiz bu, tabanla çarpacağız. bir ile çarpacağımız için etkisiz eleman bölü iki yapıyoruz. Düzenliyorum. üç kök üç artı iki bölü dört şekline alıyor. Cevabımız A seçeneğidir.
Düzgün altıgen biçimindeki bir kağıt E ve K noktaları doğrultusunda kesiliyor. üç A K eşittir K B olduğuna göre birinci parçanın çevresinin ikinci parçanın çevresinin oranı kaçtır? Burası neymiş? Buranın üçte biriymiş. O zaman ben buraya K kadar dersem buraya üç K kadar diyebilirim. O zaman bir kenarım ne olacaktır? dört K olacaktır. Bu şekilde yazdım. Bu şekilde yazdıktan sonra bu kesilen yerin kenarını bilmiyorum. O zaman ben bu kenarın uzunluğunu bulayım. Nasıl bulayım? Hemen şuradan bir tane dikme indireyim. Burası doksan derece. Hipotenüs olduğu için burayı buranın karesi çarpı buranın karesinin karekökü şeklinde bulabilirim. Burayı bulayım o zaman uzunluğu. Şöyle bir üçgen çizdim. Diyorum ki burası dört K, burası doksan derece, burası altmış derece, burası da otuz derece. Bu altıgen olduğu için burası yüz yirmi derecedir. Burayı ikiye böldüğümüzde burası altmış derece olur. doksanın karşısı dört K, otuzun karşısı iki K olur. altmışın karşısı ise iki K kök üç olur diyoruz. Burası da iki K kök üç olacaktır. Burası toplam dört K kök üç olacaktır. dört K kök üç şeklinde yazdım. Burası da K. O zaman kesikli çizginin alanını dört K kök üçün karesi artı K'nın karesinin karekökü şeklinde bulabiliriz. Burayı açtığım zaman on altı çarpı K'nın karesi çarpı üç artı K'nın karesi oluyor. Düzenliyorum. kırk dokuz K'nın karesi oldu. Bu da karekökünün içinde. Karekökün dışına ise yedi K şeklinde çıkar diyorum. Bu çizgili olan yerim yedi K uzunluğundadır. Birinci parçanın çevresi. Birinci parçanın çevresi dört, sekiz, dokuz, on altı K'dır diyebiliriz. İkinci parçanın çevresi ise dört, sekiz, on iki, on beş, yirmi iki K'dır diyoruz. K'lar sadeleşiyor. on altı bölü yirmi iki oluyor. Bunları da ikiye bölünce sekiz bölü on bir olarak cevabımızı buluyoruz. Cevabımız D seçeneğidir. En kenarlı düzgün bir çokgenin bir iç açısı n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n formülüyle hesaplanır. Doğan yeterince geniş bir alanda A noktasından başlayarak şu işlemleri tekrarlıyor. on metre yürüyor. on metre yürüdü böyle. Sonra ne yapıyormuş? on iki derece sola dönüyor. on iki derece sola bu şekilde dönebiliriz diyorum. Bu işlemi belli bir sayıda tekrarladıktan sonra başladığı A noktasına dönmüş oluyor. A noktası da burası olsun. Doğan A noktasına dönene kadar kaç metre yürümüştür? Burası doğru değil, Doğan olacak. Şimdi ben bu şekilde tekrar ettiğime göre ne yapabilirim? Buranın iç açısını bulabilirim. on iki derece burası ise yüz seksene tamamlayacağı için burası yüz altmış sekiz derecedir diyebilirim. Bize de burada formülü vermiş ve bunu yüz altmış sekize eşit, eşitleyip kenar sayısını bulmam lazım. yüz altmış sekiz eşittir diyorum n eksi iki çarpı yüz seksen, şurada parantez var, bölü diyorum n. İçler dışlar çarpımı yaptım. yüz altmış sekiz n eşittir yüz seksen n eksi üç yüz altmış.
yüz altmış sekiz n'i buraya, üç yüz altmışı buraya atınca üç yüz altmış eşittir on iki n oldu. N'in değeri de buradan otuz olarak bulundu. Demek ki otuz kenarlıymış. Bir kenarım da on metre olduğuna göre çevresi kaçtır? otuz çarpı ondan üç yüz metredir diyebilirim. Cevabım E seçeneğidir. N kenarlı düzgün bir çokgenin bir iç açısı n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n formülüyle hesaplanır. Ercan elindeki bir miktar eşit boydaki kalemleri masa üstünde dizerek düzgün bir çokgen oluşturuyor. Daha sonra elinde iki kalem daha geçen Ercan kalemleri yeniden düzenleyerek yeni bir düzgün çokgen oluşturuyor. İkinci çokgenin bir açısı birinci çokgeninkinden on beş derece fazla olduğuna göre Ercan'ın elinde ilk başta kaç kalem vardı? N tane kalem vardır diyeyim. Hemen formülde yazayım. N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n olacaktır başlangıçta. Sonra iki kalem daha bulduğu için ne olacaktır? Eşit olacaktır n çarpı yüz seksen bölü n artı iki. Peki kaç derece fazlaymış bu bundan? on beş derece fazlaymış. O yüzden buraya on beş yazıyorum. Şimdi düzenleyeyim burayı. yüz seksen n eksi üç yüz altmış artı on beş n bölü n diyorum. Bu da kaç eşit? yüz seksen n bölü n artı iki eşit. Burayı düzenlersem yüz doksan beş n eksi üç yüz altmış olur. Hemen içler dışlar çarpımı yapayım. yüz doksan beş n ile n'i çarparsam yüz doksan beş n kare olur. yüz doksan beş n ile ikiyi çarparsam artı üç yüz doksan n olur. N ile üç yüz altmışı çarparsam eksi üç yüz altmış n, iki ile üç yüz altmışı çarparsam eksi yedi yüz yirmi olur. N ile yüz sekseni çarparsam da ne olacaktır? yüz seksen n kare olacaktır. Bu yüz seksen n kareyi buraya atınca yüz doksan beş n'den çıkarmam lazım. O yüzden de on beş n kare şeklinde yazıyorum. üç yüz doksan n'den üç yüz altmış çıktı. otuz n kaldı. Artı otuz n eksi yedi yüz yirmi şeklinde yazdım. Her tarafı on beşe böldüm. N kare artı iki n eksi kırk sekiz eşittir sıfır oldu. Şimdi çarpanlarını ayırabilirim. sekize altı şeklinde ayırdım. Burası artı olduğu için büyük olana artı, küçük olana eksi dedim. Çarpanlarım ne oldu? N artı sekiz çarpı n eksi altı oldu. Bu da kaç eşit? sıfır eşit. sıfır eşit olması için n ya sekizdir ya da altıdır diyebiliriz. N eksi sekiz olamaz çünkü uzunluk ölçüsü olamaz diyoruz. N o zaman altıdır. Ercan'ın elinde ilk başta altı kalem vardır. Cevabımız B seçeneğidir. Nazan şekildeki düzgün çokgen bir kağıt parçasını doğru parçaları üzerinde katlayarak çokgenini elde ediyor. Buna göre x açısının ölçüsü kaçtır? Şimdi burası kaç kenarlı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman sekizgendir diyoruz bu şekil için. Sekizgende bir üçgeni alırsak, yani şöyle bir üçgeni ele alırsak ne olacaktır? Kenar ölçüleri ve tepe açısı. Bu tepe açısı yüz otuz beş derece olacaktır. Buralarda yirmi iki buçuk derece olacaktır diyorum. Bu şekilde yazdım.
Bu x'i nerede? Burada. Bu kenarım yirmi iki buçuk derece, şu kenarım. Bu kenarım da yirmi iki buçuk derece. Bu kenarım da yirmi iki buçuk. Bu kenarım da yirmi iki buçuk. Neden derseniz bu kenarla bu kenar aynı. Çünkü üst üste katlanmış. Bu kenarla bu kenarlar da aynı. Bütün kenarlar aynı olduğu için, yani bütün açılar aynı olduğu için buralar aynıdır diyoruz. Kaç tane yirmi iki buçuk kullandık? Gördüğünüz gibi dört tane kullandık. dört çarpı yirmi iki buçuk diyorum. Buradan kaç yaptı? doksan. Şimdi bunların bağlı olduğu kenara bakıyorum. Bağlı olduğu kenar neresi? A açısının olduğu yer. A noktasının olduğu kenar. O zaman burası kaç derecedir? Gördüğünüz gibi yüz otuz beş derecedir. yüz otuz beşten doksanı çıkartarak x'i bulabilirim diyorum. X o zaman kırk beş derecedir. Cevabımız da D seçeneğidir.